Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Elementor tasarım rehberine hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Elementor kullanarak animasyonlu blob efekti ve şık bir görsel tasarım oluşturacağız. Bu efekt sayesinde web sitenizdeki bölümleri veya metin kutularını canlı ve modern bir görünüme kavuşturabileceksiniz. Üstelik sadece Elementor kullanarak ekstra bir eklentiye gerek kalmadan bu etkiyi elde edeceğiz. Biraz C S S kodu ekleyeceğiz ama merak etmeyin, oldukça basit. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Elementor editörümüzü açalım. Buraya üç kolonlu bir yapı hazırlıyorum. Hemen iki kolonluyu seçtik. C T R L D ya da, e, konteynerimize sağ tıklayıp çoğalt diyerek üç kolonlu bir yapı hazırlayabiliriz. Hemen yine tam ekran genişliğinde yapalım. İçerideki elementlerimizi ortalayalım. Ve sonrasında daha dikkat çekici bir arka plan olması için arka planımı siyah renk yapıyorum. Şimdi ben ilk önce ortadaki kolonumuzu, e, konteynerimizi kullanacağım. Buraya öncelikle C S S'imizi de çalıştıracağımız bir konteyner, bir iç bölüm ekliyorum. Daha sonra bu iç bölüme bir adet başlık. Hemen başlığımızın standart rengini değiştirelim, beyaz yapalım. Ardından bir metin düzenleyici, metin kutusu ve ardından bir düğme, buton. Öncelikle başlığımızı düzenleyelim. Buraya diyelim ki animasyonlu blob efekti. Hemen bir tipografi ayarı yapalım. Poppins diyelim. yirmi beş pikselli boyutumuz olsun çünkü bu bir kart tasarımı olacak. Ee, ardından metnimizi de Ben Kruz ile Elementor tasarım eğitimleri tam gaz devam ediyor. Ve bir metin kutusu ekleyelim. Bunu da ortalayalım. Bunu da yine Poppins yapalım tipografi ayarlarından. Boyutu ideal, standart. Ee, hemen rengimizi de beyaz yapalım. Sonra butonumuzu biçimlendirelim. Buraya bir harekete geçirici mesaj verelim. Call to action, harekete geçirici bir çağrı.
Hemen incele yazalım. Biçem sekmesine girip e, arka planı transparan yaptım çünkü efektimin e, butonun içinde görünmesini istiyorum. Kenarlığımız olmalı, yoksa düz bir yazı olarak kalır. Hemen kenarlık türünü katı olarak seçtim ve kenarlık genişliğini bir olarak yapıyorum. Bu arada konumumuzu ortalayalım. Bir kart tasarımı olacağı için. Ondan sonra şu an butonumuz standart hafif e, radyuslu bir dikdörtgen tasarımına sahip. Ben bunu biraz daha yamuk, şekilsiz, damla gibi acayip bir şey istiyorum. O yüzden kenar yuvarlaklığını piksel olarak değil de yüzde percentage olarak seçiyorum. Üst kısmı otuz beş, sağ kısmı otuz dokuz, alt kısmı elli dokuz, sol kısmı da elli dört diyelim. Şöyle yamuk bir şeyimiz oldu. Buton kenarlığımız oldu. Evet, burada güzel bir ana iskeleti oluşturduk. Şimdi tüm metinlerimiz ve butonumuz ortalanmış durumda. Üst ve alt kısım, tabi bunların hepsi biraz simetrik. Biraz değiştirelim. Şöyle yapalım. Yine iç bölümümüze gelerek biraz dolgu verelim. Üstten elli piksel, sağdan otuz piksel, alttan elli piksel, soldan da otuz piksellik bir dolgu verdim. Gayet güzel göründü. Şimdi en eğlenceli kısma geldik. Blob efektini oluşturacağız. Bunun için gelişmiş sekmesinde yer alan Custom C S S kısmına açıklamada bulunan C S S kodumuzu yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada beyaz e, kenarlığı olan iki adet damla şeklinde bir e, geometrik şeklimiz var. Bu şeklimizin üzerine geldiğimizde bir mavi ekran, bir hover background olacak. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Bizim yazı ve e, buton renklerimiz de böyle background'ın arkasında kaldı. Bunu da düzenlemek için, yani ana renklerini öne getirebilmek için hemen navigasyondan başlığımıza tıklıyoruz. Z index değerini on yapıyoruz. Gördüğünüz gibi başlığımızın ön plana çıktı. Ardından yine Metnimize geliyoruz. Onun da Z index değerini on yapıyoruz ve düğmemize geliyoruz. Onun da Z index değerini on yapıyoruz. Evet, bu şekilde katman düzenimizi oluşturduk ve efektimiz tasarımımızla uyumlu bir şekilde çalışıyor ve tamamen de yazılarımız, butonlarımız görünür hale geliyor. Şimdi C S S için de e, blob şeklinin ve e, çerçeve kalınlığının renk tonunu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunun için yine iş bölümümüzü tıklayıp gelişmiş ayarlardan C S S e, kısmına, özel C S S kısmına geliyoruz. Burada e, bloblarımızın, yani şekillerimizin e, kenarlık kalınlığı ve rengi var. Burada bir tanesini değiştirelim mesela. Buraya red diyelim. Bir tanesi değişti. Ötekisine de ne diyelim? Blue diyelim. Tabii bu hex koduydu. Bu şekilde kenarlığını değiştirebiliyoruz. Onun background'u yine aynı kaldı. Burada background'unu da değiştirebilirsiniz. Burada R G B A e, modeli var. Yani opak olan transparan renkler var. Buraya e, bu maviydi. Buraya red yazıyorum yine. Kırmızıya dönüştü. Yellow yazıyorum. Bu sefer de sarıya dönüştü. Biz ilk rengimizi yapalım. Ayrıca burada animasyonun e, süresi ve e, rotasyonları mevcut. Onları da buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada transition sekmesinden, bölümünden. Bunu sadece yazılara eklemeyiz. Bunu e, bir görsele de yapabiliriz. Örneğin bunu çoğaltalım. Hemen üç tane kolonumu çoğalttım. Bu kolonumdaki elementleri siliyorum ve buraya bir tane görsel ekleyeceğim. Hemen hop, görselimiz yanlış yere geldi.
İç konteynerimize gelmesi gerekiyordu. Burada ne yapıyorum? Ha, oldu. Evet, buradan görselimizi seçelim. Daha önceki görsellerimizden. Nerede ne var? Bu Cyberpunk görselimizi seçelim. Tabii e, yaptığımız e, animasyon kolonun büyüklüğüyle alakalı arkadaşlar. E, kolonumuzun küçültürsek, yani içerideki e, elementin boyutunu küçültürsek ya da yine kolonumuzu küçültürsek e, bu efektimizin boyu da küçülecektir. Hemen şöyle orta bir boyut alayım. Yine bu görsele de yumurta gibi bir şey yapalım. Buradan üstten kırk verelim. Sağdan da otuz sekiz, biraz belirgin olsun. otuz verelim. Alttan seksen verelim. Diğer alttan da seksen verelim. Şöyle bir e, görüntümüz oluştu. Ama yine dediğim gibi görsele de bir Z index değeri vermemiz gerekiyor. Onu da on yapıyoruz. Ve animasyonumuzun üstünde kalıyor. Bunun da e, arka plan, yani e, efektimizin background'unu değiştirmek için konteynerimize tıklayalım. Buradan hover rengimizi değiştirelim. Böyle mor bir tasarım oldu. Bu mavi e, ve kırmızıyı değiştiriyorum. Onu beyaz yapıyorum. Beyaz buna daha uygun olur sanki. Bunları tamamen kendi isteğinize, keyfinize göre değiştirebilirsiniz. Burada da burayı da değiştirelim. Örneğin buna kırmızı demişiz. Buna sarı diyelim. Kalan rengimizde, background'umuzda yine daha önce seçmiş olduğum bir renk ekleyeyim. Bunu da yeşil yaptık. Bunu da olduğu gibi bırakabiliriz.
Bu tür animasyonları özellikle hizmet tanıtım alanlarında ya da öne çıkan başlıklarda kullanmak oldukça etkileyici bir görünüm sağlıyor. Ve işte bu kadar. Gördüğünüz gibi birkaç dakika içinde Elementor kullanarak oldukça modern ve dikkat çekici bir blob animasyonu oluşturduk. Eğer bu tarz Elementor eğitimlerinin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir efekt ya da bir eğitim ya da herhangi bir sorun aklınızda varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda onu işlemekten memnuniyet duyarım. Bir sonraki Elementor tasarım rehberinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.